Elini indir aşağıya. İndir elini aşağıya. Terbiyesizlik etme.
Değerli arkadaşlar, Değerli arkadaşlar lütfen siz tamamlayın Sayın Oral.
Sayın Başkanım.
Genel kurula hitap edin.
Kendini bilmiyorsan konuşmayacaksın. Burada insanlar istediği gibi konuşurlar. Ukalalık yapma. Artist sensin.
Sayın Oral, genel kurula hitap edin lütfen. Tamamlayın sözlerinizi.
O zaman haddini bilmeyen insanı dışarı çıkarsın. Ben seni çıkartırım ama
Tamam, sözlerinizi tamamlayın. Teşekkür ediyorum.
siz buraya gelirsiniz, konuşursunuz, cevabınızı da alırsınız. Cevabınızı buradan alırsınız. Siz gelirsiniz buraya, vicdanınızla danışırsınız, olmayan vicdanınızla cevabınızı alırsınız. Üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, öncelikle bugün koronavirüs sebebiyle yitirdiğimiz vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, tedavisi devam eden vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Kıymetli milletvekilleri, dün Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendi de basın açıklamasında ifade etti. İYİ Parti olarak 60 gün önce daha salgın ülkemize gelmeden pek çok uyarıda bulunduk. Genel Başkanımızın ifadeleriyle dedik de dedik. Kimisini duymak istemediler, kimisini yapmak istemediler, kimisini de yaptılar ama maalesef geç, eksik ve acemice yaptılar. Eksik ve acemice yapıldığını cuma akşamı gördük. Sokaklardaki panik ve kaosu hepimiz maalesef üzülerek izledik. Sokağa çıkma yasağının nasıl uygulanacağı anayasada belirtilmektedir. Bugüne kadar yapılan pek çok tedbir doğru olsa da hukuka tam olarak uygun yürütülmemiştir. Bugüne kadar yapılan pek çok uygulama sokağa çıkma yasağı dahil pek çok hukukçunun görüşüne göre OHAL ilanı sonrası gerçekleşmesi gereken uygulamalardır. Buna dahi dikkat edilmemiştir. Yaşadıklarımız resmen 48 gündür Sayın Sağlık Bakanı'nın, Bilim Kurulu'nun ve milletimizin kazmayla, kürekle kazıyarak temizlediği karın üstüne adeta çığ düşmesi gibi olmuştur. Emekler boşa gitmiştir, maalesef heba olmuştur. Bu noktada hiçbir iktidar mensubu arkadaşımız da itiraz edemez. Çünkü dün yaşanan istifa süreci bu suçun açık ve seçik kabulüdür.
Sayın Süleyman Soylu yapılan hatayı kabul edip olgun bir devlet adamı edasıyla istifa etti diye düşünmüştük. Kendisini tebrik etmiştik. Ancak gördük ki ortada siyasi bir tiyatro ya da küstüm oynamıyorum tavırları varmış. Sayın Bakan, İçişleri Bakanlığı gibi kritik bir makamdan sosyal medyaya koyduğu bir ekran görüntüsü mesajıyla istifa ediyor. Sonra istifa kabul edilmedi diye gerisin geriye dönüyor. Değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı makamı oyuncak değildir. Küstüm, oynamıyorum, beni geri çağırın denecek makam hele hiç değildir. İstifa edilecekse istifa resmen sunulur, işleme koyulur ve sonra halkın karşısına ekranlara çıkılır ve gereken söylenir. Sayın Soylu muhalefetteyken iktidar mensuplarına ettiği hakaretleri nasıl kameralar önünde ettiyse bu istifayı da kameralar önünde etmeliydi. Şimdi ise sosyal medyadan değil kameralar karşısına geçerek milletimizden özür dilemelidir. İstifa edildiyse, bu kamuoyuna mal olduysa bunun kabul edilip edilmemesi gibi bir durum olamaz. Şunu da atlamamak gerekir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilgisi olmadan en küçücük bir ihale bile yapılamayan Türkiye'de sokağa çıkma yasağının uygulamasından Sayın Cumhurbaşkanı'nın habersiz olması mümkün değildir. Bu sebeple yürütmenin başı olan Sayın Erdoğan kameralar karşısına geçip milletimizden özür dilemelidir. Kendisi FETÖ meselesinde kandırıldık deyip Allah'tan af, milletimizden özür dilemişti. Yani özür dilemeye alışıktır, en azından bunu yapmalıdır. Saygıdeğer milletvekilleri, bugün Adalet Bakanlığımızın açıklamalarından açık cezaevlerinde 3 mahkumun koronavirüsten hayatını kaybettiğini öğrendik. Merhumları Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. 17 mahkumda da virüs olduğunu öğrendik. Kendilerine acil şifalar diliyorum. Buradan anlıyoruz ki infaz kurumlarımızda da bu virüs girmiştir. Aldığımız bilgilere göre kapalı cezaevlerinde de şüpheli durumlar bulunmaktadır. Cezaevlerinde bile yeterince önlem alamayan bir yönetimin sokaklarda, caddelerde nasıl önlem alacağını düşünmek bile...
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Günde 100 vatandaşımız hayatını kaybediyor. Siz hala infaz yasasını muhalefet çıkartmıyor diye fetva feveran ediyorsunuz. Gerçekten çuvallamış durumdasınız.
Siz buraya gelirsiniz, konuşursunuz, cevabınızı da alırsınız. Cevabınızı buradan alırsınız. Siz gelirsiniz buraya, vicdanınızla danışırsınız, olmayan vicdanınızla cevabınızı alırsınız. Elini indir aşağıya. İndir elini aşağıya. Terbiyesizlik etme.
Değerli arkadaşlar, tamam, değerli arkadaşlar lütfen.
Sayın Başkanım,
Siz tamamlayın Sayın Oral. Genel kurula hitap edin.
kendini bilmiyorsan konuşmayacaksın. Burada insanlar istediği gibi konuşurlar. Ukalalık yapma. Artist sensin.
Sayın Oral, genel kurula hitap edin lütfen. Tamamlayın sözlerinizi.
O zaman haddini bilmeyen insanı dışarı çıkarsın. Ben seni çıkartırım ama
Tamam, sözlerinizi tamamlayın. Teşekkür ediyorum.
bitiriyorum Sayın Başkanım. Size tavsiyem derin bir nefes alıp elinizi yüreğinize koyup muhalefetle, sivil savunmala, sivil toplumla, vatandaşlara istişare ederek ortak bir akılla hareket etmenizdir. Yoksa ceremesini hepimiz çekeceğiz. Yoksa Yüce Allah'ın huzurunda ve vicdanınızda hepimiz de hesap vereceksiniz. Diyor Genel Kurulu, saygıyla selamlıyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. 56. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
Bir tiyatro söz konusu değildir. Atamaya yetkili makam merci usulde paralellik ilkesi çerçevesinde onay makamıdır aynı zamanda. İstifa tekemmül etmediği için de herhangi bir hukuki problem yoktur. Teşekkür ederim.
Evet. Sayın Tuğrul.
Vatandaşların elektrik ve doğalgaz borcundan dolayı elektrik ve doğalgazlarının kesilmeyeceğini söylemişti. Şu anda elimde bir esnafımıza ve bir meskene ait iki ayrı fatura var. Onlarca fatura tarafıma iletildi. Maalesef bu faturalarda 5 gün içerisinde ödemedikleri takdirde elektriklerinin kesileceğini söylüyorlar. Ben vatandaşa evde otur derken bir taraftan da vatandaştan bu paranın bir an önce tahsil edilmeye çalışılması ne kadar koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamına giriyor? Bunu sormak istiyorum. İkincisi Sayın Başkan, il pandemi kurulları kuruldu. Gaziantep'te kurulan il pandemi kurulunda Eczacılar Odası ve Tabip Odası da ilk önce davet ediliyor. Daha sonra iki kurumun, sağlıkla ilgili iki kurumun, Eczacılar Odası ve Tabip Odası'nın
Ya böyle bir şey yok abi, geç ya.
Açan da tamamlasınlar. Buyurun bir tamamlayın.
Tabip Odası Başkanımızla bugün görüştüm. Hiçbir şekilde dahil edilmiyoruz diyor. İl hıfzı saha kararlarından dahi bile haberimiz olmuyor diyor. Bu iki konu gerçekten neye göre belirleniyor? Vatandaş borçlarından dolayı elektriği karanlıkta mı otursun? Çalışmayanlardan bu para nasıl tahsil edilecek? Bunu dikkatlerinize sunuyorum.
Kayıtlara geçmiştir.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Birleşme.